Merhaba, ben Pınar Çıtakara, 38 yaşındayım, Samsunluyum, evliyim, bir kızım var. Yaklaşık bundan 4 sene önce bir beyin felci geçirdim. Yani sol tarafımda ana damar tıkandı. Bunun akabinde 2 ay kadar konuşamadım ve şu anda kalıtsal bir rahatsızlığım var. Sağ elimi kullanamıyorum. Ve tabii bu rahatsızlıkla beraber tansiyon, işte gözümde rahatsızlıklar, yani birçok rahatsızlıklar daha meydana geldi. Bundan bir 15 gün kadar öncesinde kendisine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşım Burcu sayesinde One More'la tanıştım. 10 gündür, 10-15 gündür One More kullanıyorum sağlık bantlarını. 4 yıl boyunca bu rahatsızlığın akabinde benim baş ağrılarım, sinir durumum, yani agresifliğim had safhadaydı. İçtiğim hiçbir ilaçlar baş ağrılarımı dindirmiyordu. Artık doktorlara yalvarma noktasına gelmiştim. Yani ben bu ilacı kullanıyorum fakat iyileşmiyorum. Baş ağrılarım hiçbir şey dindirmiyor. Günde normalde ağrı kesici kullanmayı seven biri değilim. Normalde ilaç içmeyi seven biri hiç değilim. Öyle bir noktaya geldim ki yani önüme gelen herkesten benim başımı rahatlatacak bir ilaç, bir şifa beklemeye başladım. En son gittiğim doktor bana çok kuvvetli bir ağrı kesici verdi ve hatta ağrı kesicinin biraz ağır bir ilaç olduğunu, sıkıntı yaşarsam mutlaka onu kesmem gerektiğini söyledi. İlk başta tekle başladık, tek dozla. İlaç 600 miligramlıktı. Bana hiçbir şey yapmadı. Onu içerken onun yanında ekten başka ilaçlar da alıyordum tabii ki. Ama yok, ben her gün güne mutsuz uyanıyordum. Başım sürekli sanki başım bana ait değil gibiydi. Sonrasında tekrardan doktora gittim ve bu ilacın da bana bir işe yaramadığını söyledim. Bu ilacın dozunu 2'ye çıkarttılar. Ama uyararak beni, yani ağır bir ilaç olduğunu söylediler. Ama benim onun ağır bir ilaç olması umurumda değil. Benim tek istediğim başımın ağrısının geçmesi. Çünkü mutsuzdum. Her gün mutsuz uyanıyordum. Çocuğumla ilişkilerimi güzel kuramıyordum. Yani bir şey söylediği zaman çok agresifleşiyordum. Ailemle, eşimle boşanma noktasına kadar geldik. Hiçbir şey kaldıramıyordum. İnsanların karşımda kalkıp benim işte oram ağrıyor deyip şikayet etmelerine bile tahammülüm yoktu. Ben bu kadar acıyı yaşarken yani siz bana bundan bahsetmeyin. Ben bu şekilde ayakta duruyorum gibi. Ve bütün psikolojim bitti. Sonrasında bu ilacı iki olarak kullanmaya başladım. Hatta ben 3 bile almaya başladım. Günde 3 kere. Kesinlikle hiçbir şey ifade etmedi bende.
İşte Burcu Hanım sayesinde One More'la tanıştım. Tabii önyargıyla başladım. Yani hani neden dedim, yani böyle bir şeyin vardı. Hani insanlar, hani herkes o zaman niye insanlar hasta? Yani bana biraz açık konuşuyorum. Saçma geldi böyle bir şeyin varlığı. Ama Burcu Hanım sağ olsun bana sadece dedi ki bir dene. Bir dene. Ve ben bantı denedim. 2 gün 48 saat kullandım. Ve ben bantı taktığım günün ertesi günü sanki kafam yani kuş gibi hafiflemiş. Ağrının zerresi dahi yok bir şekilde uyandım. <clears throat> Önce psikolojik olabileceğini düşündüm. Sonrasında bantı çıkarttım. Birkaç gün ara verdim. Daha sonra baktım yine kendimde biraz bir şeyler olduğunu hissettim. Tekrardan bantı taktım. Ve o gün bugündür ağrı kesicilere veda ettim. Hiçbir ağrı kesici kullanmıyorum. Hatta ben yüksek tansiyon hastasıyım. Ben tansiyon ilacı kullandığım halde tansiyonum gün içerisinde işte 16'ları veya işte sürekli bir yükselişlerde bulunuyordu. Ve tansiyon benim için çok sıkıntılı bir şey benim hastalığımda. Artık tansiyon ilacına da ihtiyaç duymuyorum. Doktorlar bu rahatsızlığın bana ayrıyetten sinir oluşturduğunu da söylediler ki ben bunu kendimde de görüyordum. Yani hiçbir şeye tahammülüm yoktu. Ve depresan hapları almaya başladım. Gece hiçbir şekilde uykularım yoktu. Sabaha kadar uyku uyumuyordum. İşte bacaklarımda gerilmeler, vücudumun her tarafında gerilmeler oluşuyordu. Artık depresan haplarını da almıyorum. Gece uykuya çok rahat geçiyorum. Kafamda olumsuz hiçbir şey yok. Her şey bir yana artık mutluyum. Hayata çok daha güzel bakabiliyorum. Karşımdaki insanlara çok daha güzel bakabiliyorum. Düne kadar sorun ettiğim veyahut da büyüttüğüm hiçbir şey, şu an hiçbir şey büyütmüyorum. Sağlığıma kavuştum Allah'ın izniyle. Önce Allah'ın izni, sonra Burcu Hanım'ın sayesinde ve bu One More bantları sayesinde ben şifa buldum. Ve şifa bulduktan sonra çevremde ne kadar insan varsa, hasta olan insan, herkese bunu önermeye başladım. Çünkü ben herkese, her insan yaşadığı acıyı kendisi bilir. Acı yaşayan insanın o acıyı çekmesini istemedim. Yani herkes buna ulaşsın, bu şifayı alsın. Yani ilaçlardan alamadığımız bu şifayı alsın.